Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir oyun değiştiriciyi konuşacağız. Daha önceki videolarımda bahsettiğim otomasyonun psikolojisi hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi teknoloji çağındayız. Elimizde bizim kendi finansal bilgimizi teknolojiye entegre edebileceğimiz bir sürü araç var. Daha önce otomatikleştirme ile ilgili birkaç tane videom vardı. İzleyenler hatırlar. İzlemeyenler için de lütfen YouTube'daki kanalıma girip otomatikleştirme ile ilgili videomu izleyin. Şimdi bu videoyu paylaştıktan sonra birçok eleştiri geldi. Bu eleştirilerin haklı bulduğum yönleri olsa da ben her zaman işin genel uygulanabilirliğiyle uğraşıyorum. Şöyle, detaylarda insanların zorlandığı alanlar olsa da bir iş, bir sistem eğer uygulamaya yatkınsa ve avantajları dezavantajlarının çok daha üzerindeyse ben o işi uygulanabilir bir iş olarak planıma alırım ve bunu sürdürürüm. Şimdi gelelim otomasyon psikolojisine. Şimdi otomasyon psikolojisinin temeline teknoloji. Teknolojiyle beraber bizler ne kazanıyoruz? Zaman, verimlilik ve fırsatlar. Şimdi eğer teknolojiyi algılayamazsak buradan psikolojiye geçemeyiz. Şimdi bu söylediğim üç tane temel şeyi ne yaptı bize teknoloji? Verdi. Biz finansal teknolojiyi kullanarak artık kendi finansal planlarımızı yapabiliyoruz. Bu araçlar sayesinde yatırımlarımızı yapabiliyoruz. Anlık olarak yaptığımız işlerin sonuçlarını görüntüleyebiliyoruz, raporlayabiliyoruz, karşılaştırabiliyoruz. Yani finansal teknoloji bize ne yarattı? Bütün finansal para piyasası, bütün finansal davranış sistemlerini önümüze bir rapor gibi serdi ve bunu biz her saniye, her an görebiliyoruz. Şimdi bu teknolojinin bizim üzerimizde yarattığı bir psikoloji var. Eğer başarısız olursak bu teknoloji bizi ne yapar? Bir girdabın içine sokar. Herkesin neler kazandığını, neler başardığını, nelerin üzerine çalıştığını görürüz ve biz karşılığında hiçbir şey yapamadığımız için kendimizi çok kötü hissederiz. Oysa teknolojiyle işbirliği yaparsak o zaman gerçekten finansın teknolojiyle birlikte yan yana geldiği zaman ne kadar kolay uygulanabilir, ne kadar sorunlardan kolay kaçılabilir, ne kadar riskler minimuma indirilebilir bunu çok net olarak görüyoruz. Bir düşünün, her gün yüzlerce finansal karar almanız gerekiyor. Bu finansal kararlar daha sabah yataktan kalktığınız an başlıyor ve gece uykuya yatana kadar sürüyor. Başlıyorsunuz hayata, düşünmeye başlıyorsunuz. Nerede harcayayım? Nerede tasarruf yapayım? Bugün fazla mı harcadım? Bugün az mı harcadım? Tasarruf ettim. Yatırımı nereye yönlendireyim? Ya da ne kadar tasarruf ettim acaba? Az mı ettim? Çok mu ettim? Geçen aya göre daha mı çok harcadım? Daha mı az harcadım? Bugün arkadaşlar kahveye gidecekler. Gideyim mi? Gitmeyeyim mi? Elimde bana ne kadar para kaldı? Ne kadar kalacak? Ne kadar kalmalı? Yarın işten ayrılsam nasıl geçineceğim? Ne olacak? Eyvah, kredi kartı ödenecek. Ben bu borçları nasıl yöneteceğim? Daha saymama gerek yok herhalde.
O kadar çok soru var ki kafamızda. Bir gün içerisinde belki en çok kendi kendimizi darladığımız alan finans. Peki bu kadar çok soru ve bu kadar çok seçenek karşısında yaşadığımız şeyin adı ne? Karar yorgunluğu. Ve bunun sonu ne? Hiçbir karar almamak. Yani akışına bırakmak. Barry Schwartz'ın çok güzel bir kitabı var. Adı Seçeneğin Paradoksu. Burada soruyor, daha az neden daha fazla? Burada diyor ki çok fazla seçenek insanları kararsızlığa sürükler ve sonunda çıkacak tek karar hiçbir şey yapmamaktır. Bu yüzden de otomatikleşme, yani finansal otomasyon karar yükünüzü hafifletir, önünüzdeki bariyerleri aşar. O bariyerler aşıldığı için, o kararsızlığın girdabından çıktığınız için, dışarıdan olaylara baktığınız için kendiniz hakkında daha doğru kararlar verirsiniz. Karar yükünüz hafifler ve finansal hedeflerinize çok daha kolay ulaşırsınız. İşte biz buna otomasyon psikolojisi diyoruz. Otomasyon psikolojisi ne yapar? Günlük işlerde ve rutinlerde kararları otomatik hale getirir. Böylece hem zihinsel enerjimizi koruruz hem de irademizi daha önemli konulara odaklamamızı sağlar. Biz bu otomasyon psikolojisini finansal başarı hedefimizdeki hayatımıza uygularız. Böylece hedeflerimizi daha net görürüz, ona daha stressiz bir şekilde ulaşırız. Hem de hayatımızdaki bu karar yoğunluğundan ve hayatımızdaki bu karar verme zahmetinden tamamen kurtulmuş oluruz. Ve eğer bir karar vereceksek bu gerçekten hayati ve önemli konularda olur. Bu da hayatımızda bir basamak atlamamız üzerine olur. Bu da bizi değiştirir. Otomasyon psikolojisinin altında yatan aslında üç temel neden var. Bu bir, az önce bahsettiğim karar yorgunluğu. Gün içinde sürekli ama sürekli karar almak zihinsel olarak bizi çok fazla yorar ve sonunda ya hiçbir şey yapmayız ya da gerçekten yanlış kararlar veririz. Bıkkınlık seviyesine gelir ve bıkkın olan kişi her şeyi oluruna bırakır. Genelde oluruna bırakılan şeyler de çok yolunda gitmez. Aynı zamanda bu otomasyonla beraber, yani otomatikleştirmeyle beraber aslında düzgün alışkanlıklar geliştirmeye başlarız. Çünkü somut olarak görürüz. Hayatımızda neye sahibiz, neye sahip değiliz. Duygulardan arınmış bir şekilde gördüğümüz için deriz ki bu benim yanlış alışkanlıklarım, bu finansal olarak, harcama olarak, birikim olarak, yatırım olarak bu konularda ben hatalar yapıyorum. Bunu düzenlemem lazım. Ya da bu, bu alışkanlıklarım gerçekten finansal olarak bana çok ciddi katkı sağladı. Bunu köpürtmem lazım. Aynı otomasyon düzenli bir ev gibidir. Bir kadın evine girdiği zaman eğer evi düzenliyse, mutfağı temizse hemen girer yemeğini yapar. Ama evine girdiği an her şey karmakarışıksa yemek her zaman en sona kalır.
O yüzden de otomatikleşme yaptığınız zaman hayatınız gibi finansal hayatınız da bir düzene girer. Ve bu düzeni sağlayan siz değilsinizdir. Karar verici sistemdir. Sistem karar verdiği için siz bu işi maksimumda optimize etmeye çalışırsınız. Bu da finansal hedefleriniz konusunda gözünüzün önündeki o sisi ortadan kaldırır ve sizi harekete geçme konusunda da içsel olarak teşvik eder. Bu otomasyon psikolojisi o kadar mucizevi bir şeydir ki arkadaşlar. İlk sanki olmayacak gibi gelir ama olmaya başladıktan sonra sizi ayrı bir psikolojik boyuta taşır. Bu otomatikleşmeyle beraber beyniniz de otomatik olarak otomatikleşir. Düzenli tasarruf yapmaya başlarsınız, artışlarınızı net görürsünüz, o yatırımların daha da düzenli yürütülmesi gerektiğini hissedersiniz. Nereye ne para yatıracağınız bellidir, nereye ne kadar harcayacağınız bellidir, her şey bellidir. Her şeyin belli olduğu bir hayatta onu güzelleştirmek ve düzenlemek gerçekten çok daha kolay olur. Bunun için öncelikle gelir ve giderlerinizi analiz edin. Bunun içerisinde nelere otomatikleştirebilirsiniz? Bunları net olarak belirleyin. Ayrıca ülkemizde bildiğiniz gibi bankaların otomatik ödeme ve tasarruf özellikleri de var. Mobil bankacılık uygulamalarına girin, o uygulamalarda hedefler bölümüne girin ve o noktada hedeflerinizi bankalar yoluyla otomatikleştirin. Bugün bile sırf bireysel emeklilik sistemi sayesinde tasarruf oranlarını yükselten birçok aile mevcut. Düşünün, sadece bir bireysel emeklilik sistemi bu. Eğer siz bu sistematiği, bu otomasyonu bütün hayatınıza, bütün finansal hayatınıza uygulayabilirseniz aslında kaçakların daha az olduğu, daha sağlıklı harcama, yatırım ve planlama sistemlerinin kurulduğu finansal hayatla karşı karşıya kalacaksınız. Bu sizi hem maddi olarak güçlendirecek hem duygusal boyutta da büyük bir stresin sırtınızdan inmesine sebep olacak. Bu sistemin aslında teknik olarak bir adı da ayarla ve unut sistemidir. Ama biz finansçılar ne kadar bir şeyleri ayarlasak da asla parasal konularda unutmayız. Size de tavsiyem şu. Evet, ayarlayın. Evet, stresinizi azaltacak kadar unutun. Ama şunu unutmayın ki o para sizin geleceğiniz. Para asla unutulmaz.